Manavgat'ın turizm çalışanlarının evlerine trafik yoğunluğunun nedeniyle geç geldiklerini biliyoruz. Bu sorunları hep birlikte çözeceğiz.
Turizm çevre yolunun yapımı Manavgat için çok önemli. Gündoğdu'dan Büyükşehir Belediyesi'nin yardımıyla birlikte çevre yolu, turizm yolunu direkt köprülerle Kızılağaç'a bağlayacağız. Ve bundan dolayı bütün D4'ten gelen insanları sinir eden bu yol trafiği azalacak. D400 karayoluna mutlaka büyük etki ve rahatlama sağlayacaktır.
Sarılar ve çevresindeki köyleri Ulukapı tarafına bağlayacak köprüler inşa edeceğiz. Bu sayede Sarılar ve civarındaki köyler Ulukapı, Sülek tarafını kullanarak Alanya'daki D400 karayoluna rahatlıkla bağlanabilecekler.
Böylece ulaşım sorununu çözeceğiz, geleceğin planlı Manavgat'ını inşa edeceğiz.
Manavgat için, hizmet için, hep birlikte.
Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı.